Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere sağılır durumdaki gebe ineklerin kuru dönemde nasıl besleriz, nasıl kuruya alırız, bununla ilgili kısa bir video yapmak istedim arkadaşlar. Dışarıda kar var. Dışarısı çok soğuk. Bölgemiz bir haftadır biliyorsunuz Marmara bölgesi yurdun tamamı neredeyse kar altında. Bizim burası da kar altında. Bizim sıcacık sobamız yanıyor. Sobamızın üstünde çaydanlığımız demleniyor. Gördüğünüz gibi kedimiz de orada baş köşeye oturmuş. Biz de böyle aylak aylak otururken bari size faydamız olsun dedik. Bir tane video yapalım istedik. Şimdi arkadaşlar gene lafımın başında size bu videoyu çekmeden önce bilgilerimi aktarmadan önce şunu söylüyorum. Buradaki bilgileri hiç kimseye akıl vermek anlamında çekmiyorum. Kimseye itham etmiyorum. Sadece ve sadece sizlere kendi tecrübemi paylaşıyorum arkadaşlar. Ben bu tecrübelerle başarılı oldum. Hala da olmaya devam ediyorum. Anlattığım bilgiler kimisine göre yanlış olabilir. Kimisine göre hatalı da olabilir. Ama benim doğrularım bunlar arkadaşlar. Beni dinlemek isteyen, takip etmek isteyen, tecrübelerimden faydalanmak isteyen arkadaşlar videoyu izlemeye devam edebilirler. Şimdi gelen soruları hep değerlendiriyorum arkadaşlar. Gelen birçok soruyu notlarıma aldım. Fırsat buldukça bunları sizlerle kendi tecrübelerimi paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. En çok gelen sorulardan bir tanesi de abi benim sağılır bir tane ineğim var ve ben bu işe yeni başladım. Ben bu ineği hayvanım da gebe, kuruya nasıl alırım? Kuru dönemde de nasıl beslerim? Sorusuyla çok karşılaşıyorum. Bu yüzden bugün sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi büyük başlarda ineklerde yani sığırlarda arkadaşlar gebelik süresi hayvanın tohumlandığına emin olduğumuz tarihten itibaren 280 gün ile 295 gün arasındadır. Ama halk arasında bu hep 9 ay, 9 ay 10 gün gibi algılanır. Oysa buradaki bazı yıllardaki günlerin 30 gün çekmesi, 31 gün çekmesi, Şubat ayının 28 çekmesi vesairesi döngüsel olarak farklılık yarattığı için buradaki gebelik süresini gün olarak hesaplamalıyız her zaman arkadaşlar. Gebelik 280 gün ile 295 gün arasında sürer dedik. Ve gebelik takibi yapılırken de mutlaka gebeliği aydan değil gün takibi olarak yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Doğum ile başlayan sağım dönemine arkadaşlar laktasyon dönemi diyoruz. Yani laktasyon kelimesini duyduğunuzda bir ineğin bir doğum zamanı, doğum günüyle başlayan dönemin bir sonraki doğum dönemine kadar olan döneme laktasyon dönemi diyoruz arkadaşlar. Ve bir laktasyon dönemi de bir inek için sağılabilir süresi 305 gün olmalıdır. Doğumdan sonra inekler, bizim ineğimiz doğumunu yaptı. Sağlıklı bir şekilde buzağısını dünyaya getirdi arkadaşlar. Bunu da özellikle ve özellikle Flekvi Simental ırkı için söylüyorum. Yani kombine ırk Flekvi Simental inekler için söylüyorum arkadaşlar. Doğumdan sonra ineğimizi 80 ile 90 gün arasında dinlendirmeliyiz. Bir sonraki tohumlamamızı da doğumdan sonra 90 ile 120. günler arasında yapmalıyız. Ve başarılı bir tohum yaparsak da hayvanımızı gebe bırakmalıyız arkadaşlar. Böylece ilk 100 günde maksimum süt verimliliğine odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz ilk hayvanımız doğurdu. İlk 100 günde ya ben bunu ne kadar çabuk yeniden tohumlayayım diye uğraşacağımıza bizim o dönemde aklımızdaki tek şey hayvanımızın bir sağım döneminde en faydalı olduğu dönem ilk 100 gün olduğu için bu dönemde bizim tek odaklanacağımız yer hayvandan maksimum süt elde edebilmek, maksimum şekilde verimliliğini arttırabilmek olmalı arkadaşlar. Evet, ilk 100 gün sağımımızı yaptık. Hayvanımızla 90. ile 120. günler arasında boğazladığında hayvanımızı tohumluyoruz arkadaşlar. Ve ilk 100 gün sonunda gebe kalmış olan hayvanımızı bundan sonraki süreçte 200 ile 210 gün arasında sağmaya devam ediyoruz. Böylece de arkadaşlar gebelik süresince, yani doğumdan sonraki başlayan süreçle birlikte 90 gün dinlendirme, gebelikteki sağım dönemi de 210 gün, sağım dönemi yani bir laktasyon dönemi de 300 ile 310 günü tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Aksi takdirde burada bu dinlendirme süresini Benim tavsiye ettiğim gibi 90 ile 120 gün yapmayıp hayvanın ilk kızgınlığa geldiğinde 30 günde tohumlarsanız laktasyon döneminiz kısalır arkadaşlar ve bir laktasyon döneminde elde edeceğiniz süt miktarı azalır. Verimliliğiniz azalır. Ondan sonra da sizin burada yapmış olduğunuz kişisel hatanız yüzünden simental ırkı süt vermiyor dersiniz, duyarsınız. Oysa ki burada yetiştiricinin hatasından dolayıdır bu. Evet. Şimdi gebeliğimizin ilk 100 gününde hayvanımızı dinlendirdikten sonra 200 ile 210 gün arasında sağıma devam ediyoruz arkadaşlar ve bu arada da hayvanımızı gebe bıraktık. Ortalama 100. günde de gebe bıraktığımızı varsayıyorum burada. 100. günde hayvanımızı gebe bıraktık. Bundan sonraki dönem bizim hayvanımızın hem sağılır hem gebelik dönemi olacak. Bu gebelik döneminde de gebeliğimiz 200 ile 210 günlere geldiğinde arkadaşlar artık hayvanımızı dinlendirme zamanımız geldi. Çünkü neden? Laktasyonumuzda 300 ile 310 gün arasındaki dönemi tamamlamış olduk. Artık bu hayvanımızı kuruya ayırmamız gerekiyor. Dinlendirmemiz gerekiyor. Şimdi kuru döneme geldiğimizde arkadaşlar kuruya nasıl çıkaracağız? Burada yapmamız gereken ilk önce gebeliğimizin 200 ve 210. günlere geldiğine kesinlikle eminiz yaptığımız takiplerden. Çünkü burada işte bizim hayvanımıza boğa atlamış olabilir, ne bileyim bir başka gebelikten tutmamış olabilir, o olabilir, bu olabilir. Ama burada hata yapmamamız gerekiyor. Biz hayvanımızın kaç günlük gebe olduğunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Gebeliğin 200 ve 210. günlerinde geldiğimizde arkadaşlar kuruya alma çalışmalarına artık başlamamızın zamanı geldi. Burada ilk önce yapmamız gereken şey arkadaşlar, hayvanımız bundan önceki dönemde yani sağılır dönemde yüksek miktarda süt verimliliğine odaklandığımız için işte mısır sılajını fazla yiyor. O dönemde yonca yiyor, yulaf yiyor. Efendime söyleyeyim süt yemini çok yoğun bir şekilde yiyor. Bu rasyonu baştan sona yenilememiz gerekiyor. İlk önce hayvanımızı kuru dönem beslemesine geçiriyoruz arkadaşlar. Ne zaman geçiriyoruz? 200. güne geldiğimizde hayvanımızın kademeli olarak vermiş olduğumuz süt rasyonundan çıkarıp işte mısır sılajı bu dönem sağılır dönemde 15-20 kilogram veriyor isek 5 kilograma düşürüyoruz arkadaşlar.
Kuru döneme geçtiğimizde 5 kilogram kuru ot, yani harmanında, sezonunda hazırladığımız, stoğumuza koyduğumuz çayır otları, efendime söyleyeyim regras otları, yaz otu vesaire vesaire otlardan herhangi bir tanesinden 5 kilogram kuru ot veriyoruz arkadaşlar. Bu dönemde kuru otumuz yoksa, depomuzda kuru otumuz yoksa saman veriyoruz arkadaşlar. Ve 3 kilogram kuru dönem yemi diye her yem firmasının ürün yelpazesinin içerisinde bulunan kuru dönem sığır yemleri vardır arkadaşlar. Nasıl işte süt 18, süt 20 vesaire diye adlandırdığınız yemler varsa her yem firmasında kuru dönem sığır yemi diye yem vardır. Bu yemden alıyoruz. Veya bölgenizde bu yemi bulamayabilirsiniz. O zaman düve yemi alıyoruz. Aynı firmadan ve hayvanımızı günde 3 kilogram bu kuru dönem yeminden veya düve yeminden. Bakın süt yemi demiyorum. Süt yeminle artık ilişkimiz bitti. Bu dönemde sadece kuru dönem yemi ve düve yemi vereceğiz hayvanımıza. Bunun üstüne de hayvanımıza doyunca saman vereceğiz arkadaşlar. Rasyonu tekrarlıyorum. 5 kilogram mısır sılajı, 5 kilogram kuru ot, 3 kilogram kuru dönem yemi veya düve yemi. Arkadaşlar bununla hayvanımız doymayacağı için üstüne de hayvan doyuncaya kadar önünü hiç boş bırakmamak şartıyla bol bol saman veriyoruz arkadaşlar. Bu dönemde hipokalsemiye yol açtığı için yonca verilmemelidir. Aslında çok küçük bir miktarda 1 kilogram gibi verilebilir ama verilmemelidir denmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü verilir dersen bazı arkadaşlar giderler önlerine fazla atarlar, kilogram hesabı yapamazlar. Bu sefer de hayvanları hipokalsemiye sebep olabilir. O yüzden kuru dönemde yonca verilmesini tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu rasyonu hayvanımıza ne kadar uygulayacağız? 70 ile 80 gün. Çünkü kuru dönem dediğimiz beslenme 70 ile 80 gün sürer. Neden? Neden 70 ile 80 gün sürer? Zaten bizim gebeliğimiz 280 ile 295 gün sürüyordu. Ve biz hayvanımızı 210 günlük iken kuruya çıkardık. 210 günden 280 güne varmaya 70 gün lazım arkadaşlar. O yüzden bizim kuru dönem beslememiz 70 ile 80 gün arasında sürmeli. Bu süreçte de bu rasyon ile hayvanı bakmamız lazım. Bu dönemde hayvanımıza gene benim tavsiyem küspe, A küspe, B küspe, C küspe.
Efendime söyleyeyim arpa ezmesi, yani enerji kaynaklı herhangi bir gıda vesaire, çok sulu gıdalar, ne bileyim işte yeşile hayvanı götürmek, otlatmak, çayırda otlatmak vesaire vesaire tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu dönemde sadece ve sadece bu beslenme şeklini tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim hayvanımızı sütünü nasıl azaltacağız? Bu hayvanımız bizim sağılır durumdaydı. Bu sütü nasıl azaltacağız ve hayvana sağımı nasıl unutturacağız? Şimdi bu konuya gelelim. Şimdi arkadaşlar muhtemelen sizin hayvanınızı siz ilk 100 gün dinlendirdikten sonra, doğumdan sonra ve ilk 100 günde maksimum süt verimliliğini hayvandan elde ettiniz. Elde ettikten sonra gebe bıraktınız. 210 günde sağım dönemi sürdü. Hayvanımız 305 günlük sağım yapıldı bu hayvandan. Zaten hayvanlar gebeliklerinin 7. ayından sonra özellikle Flekvi simentaller gebeliklerinin 6. ayından sonra yavaş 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 annesel içgüdüleri çok fazla olduğu için diğer sütçü ırklara nazaran sütlerini kendi kendilerine azaltmaya başlarlar. Siz kuru döneme geldiğinizde de 3 aşağı 5 yukarı 10 kilo 12 kilo sütlere düşmüş olurlar artık. Ama biz o sütü de bu hayvana nasıl unutturacağız? Şimdi de ondan bahsedelim. Arkadaşlar bir önceki günlerde sabah akşam sabah akşam şeklinde yaptığımız sağımımızı artık hayvanımızı kurutmaya karar verdikten sonra birinci gün 10 günde kurutuyoruz hayvanımızı bu arada da. Birinci gün arkadaşlar sabah sağım yapıyoruz. Bakın şuraya yazdım. Kamerayı yaklaştıralım. Şuraya yazdım. Sağım atlatmalı yapılmalıdır. Birinci gün sağım var. Akşama sağım yok. Öbürkü günün ikinci günün sabahında sağım yok. Akşamında var. Üçüncü gün sabah yok. Akşam var. Dördüncü gün sağım hiç yok. Ne sabah ne akşam. Hiç yok. Beşinci gün sabah sağım yapıyoruz. Akşam yapmıyoruz. Altıncı gün hiç sağım yapmıyoruz. Yedinci günün akşamında sağım yapıyoruz. Şimdi ne oldu? 1, 2, 3, 4 sağım atladık. Beşinci sağımda sağım yapıyoruz. Sekizinci gün akşam yok, sabah yok. Dokuzuncu gün akşam yok, sabah yok. 10. gün sabah yok. 6 sağım atladık neredeyse. Ve 10. günün sonunda son sağımı, yani 6 sağım ara verdikten sonra hayvanımızı tekrardan sağıyoruz. Sağdıktan sonra da hayvanımızın memelerine böyle şırınga formatında olan bir ilaçlarımız var. Özel jeller var. Kuru dönem jeli, kuru dönem kremi diye adlandırılır bunlar. Bütün veteriner hekim arkadaşlardan bunlardan satın alabilirsiniz. Her hayvanın 4 memesine, aziz Allah, Her hayvanın her bir memesine bir tane şırıngamızı sıkıyoruz. Bu kuru dönem jelinden birer tane sıkıyoruz ve hayvanımızı artık kuru döneme aldık arkadaşlar. Şimdi kuru dönemde hayvanımız ne dedik arkadaşlar? 70 ile 80 gün mutlak suretle dinlendirilmeli. Çünkü bu dönem bizim için çok önemli. Kuru dönem beslemesi de çok önemli. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlar? Kuru döneme alınmış ineğimizi mümkünse ahırınızda ayrı bir bölüm varsa hayvanımızı kuru döneme alındığı için farklı bir bölüme almanızı tavsiye ediyorum. Çiftliğinizde farklı bir padoğa almanızı tavsiye ediyorum. Hayvan psikolojik olarak kendisi sağıma giden hayvanları görmemeli. Yani arkadaşları sağıma gidiyorsa bu sağıma giden hayvanları görmemeli arkadaşlar. Artı sağım makinesinin de sesini duymamalı. Çünkü hayvan psikolojik olarak, zihinsel olarak biliyorsunuz ahırlarımızda, çiftliklerimizde traktör sesini duyduğu zaman hayvanlar yemliğe gider. Neden? Taze yem geliyor diye. Sağım makinesini duyduğunda da bazı hayvanlar memelerini hemen gevşetir ve sütleri akmaya başlar. İşte bu psikolojiye girmemesi için zaten biz hayvanı kuruya almışız. Bu psikolojiye girmemesi için mümkünse sağım makinesinin sesini bizim kuruya alınmış ineklerimiz duymamalı arkadaşlar. Arkadaşlar kuru döneme geldiğimizde şu 70-80 günlük süre içerisinde daha önceki programlarda, daha önceki videolarımda sizlere aşılama programlarından bahsettim. Özellikle buzağlarımızın daha sağlıklı bireyler olabilmesi için, daha sağlıklı dünyaya gelebilmesi için size birçok buzağlarla ilgili aşı programından ve bu aşı programının da anne karnından başladığından bahsetmiştim. İşte bu 70-80 günlük kuru dönemde arkadaşlar annemizin buzaya antikorlar sayesinde geçebilecek olan ve anne karnında buzağımızı koruyacak olan farklı aşıları gebeliğimizin 7. ayında, 8. ayında, 8,5 ayında, 9. aylarında bunları da uygulamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve burada şunu yazmayı unutmuşum. Hayvanımızı doğumdan sonra paraziter uygulamalarını mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Ve kuruya almadan önce de, kuruya almadan hemen önce paraziter uygulamalarını, yani iç parazit hapını yutturuyoruz. Enjektabl olarak iç parazit iğnemizi vuruyoruz. Sırtına dökeceğimiz likiti döküyoruz ve hayvanımıza, çünkü kuruya aldık artık bu hayvanı oradan oraya aşı yapacağız, iğne yapacağız vesaire yapacağız diye çok fazlasıyla koşturup rahatsız etmemeliyiz.
Minimum şekilde, yani bu uygulamaları ne kadar bundan öncesinde yaparsak bize o kadar daha faydası olacaktır. Paraziter uygulama deyince de direkt şunu düşünmeyin. Ya benim hayvanımda zaten bit yok, pire yok, kene yok, şu yok, bu yok diye düşünmeyin. Burada neden diyorum kuru döneme başlamadan önce hayvanınızın paraziter uygulamalarını yapmalısınız diye. Hayvanlara yaptığımız paraziter uygulamalar hayvanımızın bağışıklık sistemini güçlendirir. Ve kim ne derse desin kimseyi dinlemeyin. Çünkü ben bundan çok emin olarak konuşuyorum. Çok bilgili veteriner hocalarımıza bu konularda zamanında çok danıştım. Paraziter uygulamaların gebe hayvana hiçbir zararı yoktur arkadaşlar. Aksine faydası vardır. Neden? Hem annenin hem buzağının içeride bağışıklık sistemini güçlendireceği için onlara musallat olacak farklı parazitlerden o dönemde korundukları için bizim hayvanımızın bağışıklık sistemi çok çok daha fazlasıyla güçlü olacaktır arkadaşlar. O yüzden doğumdan hemen sonra ve kuru döneme başlamadan hemen önce hayvanımızın paraziter uygulamalarını yapmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere bu konuyu işlemek istedim. İnşallah size bir damla olsun faydam olur. Faydalı olduğumu düşünüyorsanız, sadece sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah Cenab-ı Allah sizlere sağlıklı, sıhhatli ve bol verimli inekler nasip etsin. Allah malınıza dert keder göstermesin arkadaşlar. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın.